Evet. Bugün ne yapıyoruz Emir? Nasılsın? İyi misin anneciğim?
Ben
Tamam annem gelecek, Allah Allah, niye istiyorum diye ağlıyorsun Esra? Ne yapıyorsun? Sen de mi ağlayacaksın Emir gibi? Aferin annem. Oğlum tamam gelecek, sipariş ettik ya. Gelir birazdan.
Ne istiyorum?
Allah. Bak kapı çaldı. Bakalım.
Arkadaşlar.
Buyurun.
Ay geldi işte, bir saniye. Buyurun.
Arkadaşlar bakın bunu.
Aa ne gelmiş? Geldi işte Emir. Ay. Gene gelmiş. Evet. Patlayan cipslerimiz gelmiş. Kim geldi? Patlayan cipslerimiz geldi. Ne oldu Erdem? Erdem ne yapıyorsun anneciğim? Erdem. Aa, çocuk aldı kaçtı ya. <laughs> Erdem neredesin? Erdem nereye saklandın? Erdem koşma annem. Erdem. Tamam ne yapalım o zaman? Getir.
Pişirelim.
Evet yapalım. Tamam mı?
Anne.
Yapalım hadi. Evet. Yağımızı koyalım. Bu kadar yeter mi ki? İlk defa deniyoruz. İlk defa yapacağız bunu. Bence yeterli. Kızarana kadar yağımız bekleyecek. Ondan sonra patlayan cipslerimizi atacağız. Değil mi Emir? Ondan sonra da höpür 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 yiyeceğiz.
Bak, bak.
Ne oldu?
Yavru yaptı.
Evet, panter cırmaladı burayı. Ama pantere kızmamak lazım çünkü o bebek. Daha 1,5 aylık normal. Değil mi Esra?
Ama
Esra merak ediyor musun anneciğim cipslerin tadını? Ben de çok merak ediyorum acaba nasıl?
bak, bakın, bakın bebek bilemedi.
Hı. Bebek bilemedi evet, çünkü çok küçük o bebek. Hadi bir bebeği getir de bakalım. Evet, minik panterimiz de geldi. Oğlum panter.
Pantolonum bende.
Ne yapıyorsun annem? Sen abiyi mi cırmaladın? Uykun mu var senin? Ha?
Bilemedi bebek, bilemedi.
Evet bilemedi, o yüzden bilemeden cırmaladı. Sanki oyun oynuyordu seninle.
Evet, bak, bakın bak.
Minnacık.
Bak, böyle yap.
Evet yanlışla yaptım. Bir bakalım yağımız kızarmış mı? Bir tane atalım. Aa, bak şöyle bakalım.
Anne yavru bizi öptü yavru.
Daha kızarmamış çünkü <laughs> patlamadı.
Arkadaşlar
İnşallah olur. Çok kızarmamış daha yağımız. Aa oluyor.
Bakayım.
Aa.
Anne, ben de
Evet olmaya başladı.
yes.
Çok güzel.
Anne güzel olur. Dondurmalı hem de.
Ay. Kaldı burada bir tane. Ay ne güzel oldu.
Bak yapın.
Anneciğim çok yaklaşmayın, tamam mı?
Anne ben çok komik.
Sıçrayabilir, belli olmaz.
Anne elimizi yapıyor değil mi?
Evet.
Bak benim ateşim var bile.
Ay çok güzel oluyor. Anneciğim oradan tuz verir misin? Çok az tuz atalım.
Aa, çok güzel.
Evet, çok güzel oldu. Şöyle bir karıştıralım.
Anne yerim
Şahane gözüküyor. Hala büyüyor. Bence bunları, olanları alalım. Şöyle yağını akıtalım.
ne? Benim gözüme de vallahi.
Evet aşkım, in oradan.
Evet, sana düştü.
Evet, düşeni atalım.
Hı hı.
Şöyle yağını iyicene.
Aa, çok güzel.
Evet oldu. Bence biraz soğumasını bekleyelim.
Aa, hadi.
Çok güzel oldu. Küçücük şeyler.
Elime.
Kocaman oldu ya. Biraz sıcak. Ya çok ama çok sıcak. Biraz bekleyelim.
Aa, çok güzel.
Tamam mı anneciğim? Emir nasıl gözüküyor? Güzel mi?
Evet, güzel dondurmalı hem de.
Esra?
Çok güzel.
Tamam, ne yapalım o zaman? Biz bunun soğumasını bekleyelim arkadaşlar. Ondan sonra tadına bakalım, değil mi Emir?
Evet.
Sonra biz size yerken bir video daha çekeriz. O zaman ne yapıyoruz?
Arkadaşlarım.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Benim baba.
Bay bay.
Anne.